Jale. Jale. Jale.
Ee, Demetciğim, Melda ben.
Aa, Melda Hanım, ben Jale ile konuşacaktım ama.
Ablam biraz rahatsız. Bu gece bende kalacak Demet.
Öyle mi? Ne oldu?
Yorgundu bayağı. İstersen sonra konuşalım.
Ee, tamam. Kusura bakmayın. Rahatsız ettim.
İyiyim, merak etme. Güvenilir bir yerdeyim.
Sen içeride yatacaksın salonda.
Tamam.
Neye bakıyorsun öyle?
Annene ne kadar çok benziyorsun.
Babama daha çok benziyorum.
Evet, ona da çok benziyorsun. Cihan Hoca gibi baban olduğu için çok şanslısın.
Farkındayım.
Çok ilgili bir baba değil mi?
Sana ne bundan?
Kesin öyledir. Yani öğrencileriyle bu kadar ilgileniyorsa kim bilir sana nasıl davranıyordur.
Neye varacaksın buradan söyler misin bana?
Ya Melis sen niye böylesin? Bir rahatlasana, bir derin nefes alsana.
Almayacağım nefes falan.
Neden?
Senden kurtulmadan bana derin nefes falan almak yok çünkü.
Sana bir şey soracağım.
Ne?
Neden benden bu kadar nefret ediyorsun?
Çünkü o benim babam. Sadece benim babam.
Kim aksini söyledi?
O mektup. Doğru. Kim aksini söylüyorsa zaten.
Demet?
Cihan?
Aa, <clears throat> ben, ben Jale'ye gelmiştim ama.
Aa, hmm, Jale yok. Kardeşinde kalacak bu gece.
Sen burada mı kalıyorsun?
Evet. Bilmiyor muydun?
Yo, nereden bileyim Jale söylemedi ki.
Yani ne bileyim ben. Jale söylemiştir herhalde diye düşündüm.
Yo, yo Jale sadece Zeynep'in burada kal... Zeynep senin kızın mı yoksa? İnanmıyorum, hiç bahsetmedi bana.
Ne diyorsun sen?
Ya hiç söylemedi daha önce bana. Yani bak tamam senin bir çocuğun olduğunu biliyordum da Zeynep'in senin kızın olduğundan haberim yoktu.
Bak, e, istersen birbirimizi hiç kandırmayalım. Ha?
Efendim?
Yani ikimiz de farkındayız neyin ne olduğunu, değil mi?
Ben gerçekten şu an öğrendim Zeynep'in senin kızın olduğunu.
Ne yapmaya çalışıyorsun Cihan? Ben sana söylemedim mi? Haber vermedim mi?
Neyi haber vermedim ya? Biz ayrıldıktan sonra bir daha görüşmedik ki. Jale de bir şey söylemedi bana.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zahmet oldu size.
Tülin. Ee, eğer ben bugün haddimi aştıysam gerçekten özür dilerim.
Yo hayır yani beni kıracak hiçbir şey yapmadın. Ayrıca güzel iltifatlarınla, güzel sohbetinle her şey çok güzeldi. Özür dilenecek hiçbir şey yok.
Emin misin?
Evet. Yani uzun zamandır kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim açıkçası.
Peki o zaman.
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, sen yatmadın mı hala?
Sence?
Kim bu?
Zeynep bizim okuldan.
Hayır, neden bizde kalıyor?
Babam sayesinde. Kıza çok düşkün olduğu için kalacak yeri yokmuş. Biz de kalabilirsin dedi.
Ne demek bu şimdi?
Jale teyzeyle babamın eski bir arkadaşı varmış. Onun kızıymış. Çok eskilerden tanışıyorlarmış.
Nereden tanışıyorlarmış?
Bilmiyorum. Orasını da sen düşün artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.